Sonra buna geçeriz.
Çok fena dans ederim, kontrolü kaybederim. Zaten altı tane monster içmişim arkadaşlar, hiç iyi değilim yani. Abi elime ne oluyor?
<laughs>
Wake up, wake up, bitch, get up. Get up, get up, get up.
Tamam. Hazır mıyız? Güya korkutan Minecraft. Korkutmazsa nude atarım. Arkadaşlar hiçbir şey korkutacağı falan yok. Ya ne ulan ne? Koş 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 koş. Yok bir şey yok.
Niye benim chatime kimse böyle şeyler yazmıyor ya? Korkutmazsa nude atarım. Öyle bir şey yaparım. İşte abi seni çok seviyorum.
Sen
Ne e, jrokez yani ne kadar tatlı bir çocuk. Korkutmazsa sik beni. Ya kaporta Kamil siktir git, ne diyorsun ya? Bir de benim chatime bak ya.
Orospu çocuğu senin amına koyayım. Ama bak bu <laughs> jumpscare abi, bu jumpscare.
Jumpscare.
Oğlum bu kadar sesle korkmamak elde değil. Muhtar amca. Ananı sikeyim.
Oğlum direkt korkuymuş lan bu arada olay.
Güzel oyun yapmış kardeş, eline sağlık. Bana ne lan?
Bırak kodum çocuk. Büyü lan büyü. Yemiyor bilerek ama.
Hiçbir şey yemiyor.
Yemiyor bir şey ya. Büyüdü büyüdü büyüdü.
Daha var.
Ay amına kodumun anakondanın ananın.
Ben de diyorum ki, Ben de diyorum ki biz bugün ne oynamadık ya? Vallahi var ya. Biz bugün bir şey kaçırdık diyorum ama yani ne kaçırdığımı da anlayamadım biliyor musun? Dedim ki olay ne dedim ya bugün yani.
Buna.
İzle şimdi nasıl birinciliğe oturuyorum direkt. Sadece izle bro. Tek hakkım var, yandığım anda videoya geçerim. Bu oyunun da harbiden piçi olduk ha.
Bunun ikisi var ya.
Siktim birini de.
Sus kanka.
Beni buldular.
Bahar sen misin lan?
Lan!
Bro,
Lan siktir git.
Bahar anın.
Oros.
Frankfurt birde misin?
Kanka ben Ferit abinin harbiden niye sinirlendiğini anladım. Ben solcuyum. Görüşürüz.
Ben de sol.
Kanka ben ortayı dele dele gideceğim.
Eray.
Kanka del ortayı hepimiz sikerler.
Kanka beş saate gidiyorum.
Senle ben bunu yapamayız jrokez.
Baksana genellikle ama çoğu yerlerin yirmi ikilik aga. Böyle olmaz. Ama ben size diyorum chat, bir seneye her yer böyle. Sus kanka mı? Baba size de bir şey konuşamaz olduk ya. Bu ne kanka, bu sus kankayı kim çıkardıysa onun bir anası sikeyim.
Oha!
Ferit abi çıkarmadı oğlum, Şizo çıkardı ya. Hayır, ya. Ferit abicim lan Twitch'ten dostlar. Şizo çıkardı ya. Ben Şizo'ya söylüyorum, Ferit abime öyle bir şey der miyim lan ben?
Ferit abim benim be. Ferit abim benim ya. Ferit abim ya. Hatta sus kanka, founder of Sincofren.
Sincofren.
O olay o yani. Sus kanka, founder by Sincofren.
Ne dedin sen?
Al, arıyorum sahibini. Bu sözün sahibini arıyorum. Açmıyor çocuğu.
Dönsene onu sikeyim.
Eylül'den sonra dokuz ay boyunca kim nereye gidecek yani?
Ya niye F yazıyorsunuz oğlum çete ya? <laughs> Adamı görünce niye F yazıyorsunuz ya? Allah Allah, F yazıyorlar bir de, tövbe tövbe. Oğlum siz kafayı mı yediniz ya? Niye F yazıyorsunuz oğlum?
Kışın bir Ski Fest yapılır. Ski Fest.
Ananın karnında Ski Fest yapıyordun sanki amına koyayım.
Oy, koydu.
Yeter lan sen de tatil tatil. Azıcık da çalış.
Lan Ski Fest ne?
Ski Fest işte.
Ne bileyim ben bilmiyorum ki. Ne o?
Skiing. Kayıyorsun.
O Ski Fest.
Aynen aynen. V R'ı aldık. Oh.
Oh, her yerimiz bir yer ya.
Ulan ne kadar eğlenceli bu oyun değil mi chat? Oo, ne lan bunlar böyle? Oo. Bu neymiş ya?
Aa! Ya ananı s**eyim ne o ya? Ya yarrak mikrofona geldi mi niye demiyorsun? Düğmeye bastım yarrak tuttum zannettim ya.
<laughs>
Benim ya yapışık ceket mi o? Ananı s**eyim senin. Kim o? Kim o ya? Emre ananı sövdürme beni ha. Abu gazu sokarım sana.
Beni al Çağrı, beni al. Ben saydı direkt boşaltırım.
Oy. Nasıl yani Sinan boşaltırım?
Ben girerim, onlar kaçarlar site'tan. Biz de girer kurarız böyle koyarız ortaya şeyimizi.
Ama Ferit de geç gelir bak, haberin olsun, öyle kolay değil o. <laughs> Lurk oynuyor ya, o anlamda diyorum amına koyayım. Hemen de şey yapmayın.
Sıkıntı yok. Zamanımız var.
Team Marvel mı D C mi?
Discord.
Ya siz benim dış görünüşümle alakalı ne söylediniz de ben şu ana kadar ay çok kötüyüm ne olur böyle deme falan dedim. Orada olay çok farklı bir şeydi. Ben bunu yüz kere falan açıkladım yani. O yüzden istediği kadar yazabilir yani. Şeyime kadar yolu var.
Yok ama.
Hayır şeyime kadar değil, pardon, özür dilerim.
Sayın arkadaşlar, bu çocuğu pilot amına koyayım paso hostesi sikiyor. Uçakta elektronik pilotta gidiyor. E senin ruhunu sikeyim ben. Bir ibnenin oğlu direksiyona gel, direksiyona.
Lan amına kolum popisi seni ben...
Da, dal kes la şimdi, ne yapıyor lan o?
Oğlum bu aralar G T A çok eğlenceli.
Ölecek o birazdan. Salağın oynayışa bak.
Poppy senin amına koymaya geliyorum.
Melih bak uçuyorsun. Bana, bana bak.
Uçuyorum. Baba uçuyor, baba uçuyor.
Peki bir anda Avrupa'yı en miyafit e, bıçakları
Bak oturuşa bak ya. Bak yine kıskandım ya. Sercan.
Sen şöyle bir otursana ya.
Efendim?
Sen böyle oturabiliyor musun lan?
Ben ayağımı bacağım enseme kadar koyabiliyorum.
Oha! Kaç kilosun sen?
Ben altmış beş falanım.
Ben yapamıyorum oğlum ya. Ben çıkmıyor ki benim. O, o kadar çıkmıyor ki. Ben böyle iç, iç içe giriyorum. Ben böyle top topalak gibi oluyorum. Böyle her şey iç içe giriyor ben böyle oturmaya çalışınca yani.
Açıp koşmuyor mu?
Koş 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 koş. Sene o bir bağdaşmıyor. Hani o kucağa oturuyor.
Ya kanka!
Vallahi doğru, kirpi gibi oluyorum ama.
Çok geç kaldım ya.
Lan!
Tabii canım.
Körüm.
Ah be. Ah be.
Fuck. Maybe get my gun.
Oh.
Kanka.
Ne oluyor ya?
Kanka.
Hey!
Ama bu devre
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, öyle bir korktum ki. Yarra diye öyle bir korktum.
Çağrı.
Kendini hamak.
Beraber ee. gidek mi lan? Çok hoşuma gitti. Beraber gidelim mi?
Buraya mı? Senin kıllar kesmesin perdeyi. Aha.
Ne kadar hevesli
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam ayarlayacağım ben. Siz dur.
Bekle.
Üstümden gitti.
Salak kıllı orospu çocuğu.
Bak işte.
Aa, var. Var. Hatta
Kaç o? O kaç? Kaç sıfır o? Yat gel. S S alayım dur bir dakika. Sen çok sıfır, ben matematiğim yok, o kadar benim matematiğim yok. Bir saniye S S.
İşte bir baktım birileri birileriyle oyun oynuyor, beni çağırmamışlar falan. Aa öyle miymiş? Gene verdiğimizi aldık, hikaye bile sıkamadık ha.
Yapacak bir şey yoktu.
Silahını alın,
Bundan sonra ne varsa ölümüne savaş.
Allah Allah.
Harbi çok fazla vardı ileride.
Var var, arkanda birinin arkasına geliyor var.
Allah Allah.
Niye bu kadar güçlü ya?
Bir şey soracağım lütfen, görevini yapmayanlar görevini yapabilirler mi?
Bugün Among Us mı? Sercan, Berke. Among Us takımı toplayabilir misiniz şu an bugüne?
Bakınalım.
Ne yapıyordun lan sen, nefes nefese kalmış biri amına koyayım arkada?
Ben, ben yayın geçmişini izliyordum biliyor musun?
Mi?
Ya yapabilirler mi?
Hayır ama bir şey söyleyeceğim yani yapsın.
Yanlış bir zamanda yakaladım.
Ben.
Tepede dediğin şurada. Üçte.
Ah! Ah! Ah!
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ah, oh, hadi hadi.
Ah! Ah!
Üç kişi bunlar.
Evet, durum bir bir arkadaşlar. Son map'e gidiyoruz. Son map'imizde Haven. Haven'da büyük ihtimal
Temsilcimiz Supermassive Blaze ikinci maçta Azent'e karşı durumu bir bir yapmaya başarmıştır. Şimdi hep beraber üçüncü maçın akıbetini ne olacak göreceğiz birlikte. Kısa bir mola, tekrar buradayız.
Camiden böyle bir anons gelse ya böyle.
Hangi cu? Ananın amcu. Ananın amcu. Ananın amcu.
Ne diyorsun ya? Neymiş kanka? Göt Kemal'e bak sen ya.
Niye öyle dedin ya?